Merhaba kripto tüccarları, yeni bir analiz videoma daha hoş geldiniz. Bu videoda seçmiş olduğum altcoin'lere teker teker değineceğiz. Seçmiş olduğum altcoin'lerin listesini şu sağ taraftan görebilirsiniz. İlk önce P I V X coin'e bakacağız. Daha sonrasında O A X coin'e, daha sonrasında Q L C'ye, Pond, en sonunda L S K coin'e değineceğiz. Şimdi P I V X coin'lere başlayalım. Aylık grafiği karşımızda. Aylık grafikte şuradaki siyah düşen kamaya odaklanmanızı istiyorum. E, büyük resim böyle düşen bir kamamız var. Gördüğünüz üzere üstten tepkiler almış. Burada üç defa, aşağı tarafına da baktığımızda bu kamanın böyle üç defa alt taraftan da tepki aldığımızı görmekteyiz. Hatta en son bu kamanın altından tepki aldıktan sonra yüzde beş yüze varan bir yükseliş gerçekleşmiş. Yani kamanın güzel bir şekilde ilerlediğini düşünüyorum. O yüzden aylık grafikte büyük resimde bu kamayı takip etmekteyim. Şimdi haftalık grafiğe geçiş yaparım. Haftalık grafikte ise önemli seviyemizden bahsedelim. Aylıktan günlüğe doğru tüm önemli seviyelerden bahsedeceğiz. Haftalık grafikte şurada bir tane seviyemiz var. sıfır nokta on altı dolar seviyesindeki mavi çizgimiz. Hatta şunu şöyle biraz kalınlaştıralım. Ekranda daha net görün. E, bu seviyeye baktığımızda bu seviye şuralarda defalarca kez destek olarak çalıştığını görüyoruz. Bakın şurada çalışmış. Şu bölgede üç defa çalışıyor. Şurada bir kere çalıştığını görüyoruz. Yani bu bölge güzel bir destek olarak çalışıyor. Daha sonrasında bu bölge aşağıya kırılıyor ve tekrar üstüne çıkıyor. Yani şuradaki kırılımın gerçekleştiği yer aslında bu bölgenin e, fake bir kırılımla e, kırıldığını, daha sonra üstüne çıktıktan sonra bizlere fırsat verdiği anlamına gelmekte. Hatta zaten buradaki fake kırılımı şöyle mor kutu içine alırım. E, bu kırılım gerçekleştikten sonra fiyat tekrardan sıfır nokta on altı desteğine çıktıktan sonra retestle beraber yüzde iki yüz elli sekizlik bir yükselişi zaten vermiş. Şu anda fiyat aktif olarak baktığımızda tekrardan sıfır nokta on altı dolar bölgesinden e, alıcılarla buluşmuş olmalı ki böyle sert bir tepki gelmiş. Şöyle tepkiye baktığımızda yüzde otuzluk bir yükseliş gerçekleştiğini görmekteyiz. O yüzden haftalık grafikte önemli bir destek seviyesindeyiz. Şimdi hemen günlük grafiğimize geçiş yaparım. Günlük grafikte ise şöyle bir mor kutumuz var. Seviye olarak sıfır nokta on sekiz ile sıfır nokta yirmi dolar aralığına tekabül gelmekte. Bu seviyenin üstünde yapacağımız günlük kapanışlar sonrasında şuralarda alacağımız güzel işlemler fiyatı yukarı doğru sürükleyecektir diye düşünüyorum. Çünkü büyük resimden küçük resime doğru bir sürü hani yukarı yönlü güzel sinyallerimiz var. Bizler için kritik olan şey şu sıfır nokta on altı dolar seviyesi, yani bu mavi çizgimiz olacaktır. Buranın altında kapanışlarda stop olmaması koşuluyla beraber bu bölgelerde işlem aranabilir. Benim için hani benim görüşüm bu şekilde. Onun haricinde şuradaki mor kutumuz da sıfır nokta kırk yedi ile sıfır nokta kırk beş dolar arası bizim ana direncimiz olacaktır. Tabi burada mesela şuradan hangi seviye var? sıfır nokta yirmi dokuz dolar seviyesi biraz daha ara direnç görevi görecektir. Fakat benim hani bu yükselişlere eğer devamları gelirse şu sıfır nokta kırk sekizli civarlarda komple çıkılması gerektiğini ben düşünüyorum. Tekrardan bu bölge kazanırsa tabi işleme girilebilir, orası ayrı olacaktır. Ama dediğim gibi bu sıfır nokta on altı dolar seviyesi mavi çizgimiz, haftalık grafikte anlattığım çizgimizin altında kırılımlar görmediğimiz sürece fiyat yukarı doğru ilerleyecek gibi durmakta. Hani fiyat hareketleri bu şekilde. Şimdi O A X Coin'e geçiş yaparım. O A X Coin'e baktığımızda dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Şuradaki e, mor kutuları görüyorsunuzdur. Mor kutularda akümüle oluyor. Yukarı doğru mesela burada üç yüz gitmiş. Burada akümüle oluyor. Yukarı doğru yüzde yedi yüz gitmiş. Daha sonrasında şurada bir akümüle oluyor. Yukarı doğru yüzde dokuz yüz gitmiş. Yani O A X coin'de böyle bir durum var. Genelde böyle coin'lerde de ben destek dirençle trade etmeyi pek tercih etmiyorum. Direkt trade etmeyi tercih etmiyorum. Orası ayrı ama hani böyle coin'lerde eğer işlem almayı düşünüyorsanız şu şekilde mor kutular içinde hani akümüle olacak fiyat yapıları görmemiz lazım. Dip seviyelerde, ucuz seviyelerde öyle hareketler görmemiz lazım. O yüzden fiyat şu anda hani alım yapmak için akümüle açısından uygun değil. Fakat şöyle günlük grafiğe gelecek olursak günlük grafikte şu bölge fiyatın yukarı doğru tepki almasını beklediğim bir bölge. Sebebine gelecek olursak fiyat gördüğünüz üzere en son şurada bir tane e, tepe yapıyor. Daha sonrasında bu tepenin üstüne geçen yeni bir tepe yaptırıyor, yapıyor. Bu tepeyi yaptıran bölge ise şuradaki kırmızı mumumuz ve buradaki fiyat boşluğu. O yüzden o nedenle fiyat buraya geri çekildiğinde buradan burada kalan alıcıları alıp tekrar yukarı doğru bir müddet daha çıkma ihtimali mevcut ki şu anlara baktığımızda fiyat ufaktan bir tepki almaya başlamış. Buradan alacağınız olumlu sinyaller bu bölgenin altına stop olacak şekilde işlem fırsatı yaratabilir. O A X Coin'de durumlar bu şekilde. Direnç olarak fiyatımıza baktığımızda ise bu sıfır nokta otuz altı dolar seviyesi önemli bir direnç seviyesi. Şöyle haftalık grafikten o bölgeyi tekrar inceleyelim. Burada bir kez üstüne kırılım gerçekleşiyor ki bu da kırılım tekrar altına gittikten sonra ilk kez böyle bu şekilde direnç olarak çalıştığını görmekteyiz. Bu sıfır nokta otuz altı dolar seviyesi önemli bir direnç olacaktır. Q L C coin'e değinelim. Q L C coin'de az önce O A X coin'de olduğu gibi akümüle sonrasında yukarı doğru pumplar gerçekleştiğini görmekteyiz. Fakat Q L C coin'leri haftalık grafikte önemli bir fırsat yaratabilecek seviyemiz var. Şuradaki mavi kutumuz fiyat olarak hemen şöyle değinelim. sıfır nokta sıfır on dört ile sıfır nokta sıfır yirmi altı dolar seviyesi. Fiyat buraya çevir geldiğinde geri çekildiğinde günlük grafikte buradan yukarı doğru şu şekilde sinyaller alırsak işleme dahil olunabilirler. Hani bu şekilde bir fırsat yaratabilir. Q L C coin'i takip ediyorsanız bu bölgeye dikkat etmenizi tavsiye ederim. Dördüncü altcoin'imiz Pond Coin'e değinelim. Pond Coin'e baktığımızda günlük grafikte önemli bir bölgeyi kaybettiğini görmekteyiz. Şuradaki mor kutudan bahsediyorum. Seviye olarak sıfır nokta sıfır sıfır seksen üç ile sıfır nokta sıfır sıfır doksan iki dolar aralığı. Bu bölgenin üstünde tekrardan kapanışlar görmemiz lazım yukarı yönlü hareketler için. Onun haricinde ise fiyatın en son yaptığı dip seviyesi sıfır nokta sıfır sıfır altmış dokuz dolar seviyesinden bir tepki aldığımızı görmekteyiz. Hani burası bir nevi destek olarak çalışmış gibi durmakta. Ama şu mor bölgenin kazanılması fiyatın yukarı doğru gitmesi açısından önemli olacaktır. Son olarak R S K Coin'e değinelim. R S K Coin'de bildiğiniz üzere düşen bir trendimiz vardı. Fiyat şu civarlardaydı. Trend kırılırsa işlem fırsatı yaratabilir diye. Fakat trend kırılmadı ve trendten aşağı doğru yüzde yirmi dörtlük bir tepki aldık ve fiyatın alım yapabileceğimiz bir bölge olarak adlandırdığımız sıfır nokta altmış yedi ile sıfır nokta yetmiş iki dolar seviyesindeki mor kutumuza geldiğini, hatta buradan bir tepki verdiğini, yükseliş verdiğini bile görmekteyiz. Bu bölgeden önceki R S K Coin analizimde bahsetmiştim. Faydalandırdıysa, faydalandıysanız sizleri tebrik ederim. Güzel bir tepki oldu. Belki sürekli de devam olacaktır. Çünkü bu düşen trendimiz devam ediyor. Belki bu trende bir kez daha çarpacaktır veya kıracaktır. Artık zaten yakından takip ediyorsunuzdur. R S K Coin'de de E, ana direncimiz düşen trend olacaktır. Ardından ise sıfır nokta seksen beş dolar seviyesindeki yatay direncimiz mavi çizgimiz olacaktır.